Biz şimdi bir dünya krizi. Bize çok önemli, onu geçmek. Bu nedenle, I M F koşulları, bu iki yasanın yasası, bankalar yasası ve toprak, ne biz zaten anlaştık dedi toplantıdan sonra hizip Kulu halkı. Ona göre, otuz Mart tarihinde yapılacak olağanüstü yönetim kurulu toplantısı olduğu için değerlendireceğiz bu sorular. Henüz belli değil, nerede oturup, milletvekilleri ve sözcü Dmitri dışlamadı bu avluda meclis. Vladimir kaydetti. İlk arazi satın almak mümkün olacak, sadece bireyler değil, yüzden fazla hektar ve tüzel kişiler, sadece iki bin yirmi dört yıl ve daha fazla on sıfır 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 hektar. Devlet arazi satmak için, şimdi olmaz. Biz düşük konsantrasyonu bireyler için kadar yüz hektar, tüzel kişiler için ve bu ikinci aşama ile iki bin yirmi dört yılına kadar on sıfır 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 hektar. İlk aşamada bireyler için kadar yüz hektar, dedi devlet başkanı.